Merhaba, ben Ömer Sayıalioğlu. M S A'nın restoranında soğuk departman şefiyim. Yenilikçi işlere M S A olarak çok önem veriyoruz. M S A'da aynı heyecanı duyduğumuz iş ortaklarımızla mutfak adına her gün daha güzel şeyler öğreniyoruz. Bu nedenle uzun yıllardır çalıştığımız COOK, Sürdürülebilirlik Projesi adı altında bize kompost poşetini anlattığında çok mutlu oldum.
E, İsmim Münevver. COOK'ta pazarlamadan sorumluyum. Kısa sürede birlikte çok keyifli işler yaptık. Gübrelenebilir çöp torbası bunların en keyiflisiydi diyebilirim. Teknoloji, inovasyon odaklı, proaktif bir yapımız var. Türkiye fırın torbası, streç film pişirme kağıdı gibi ürünlerle ilk defa COOK markası ile birlikte tanıştı. Gübrelenebilir ürünlerle ilgili ilk çalışmamızı iki bin on altı yılında Türkiye'nin ilk nişasta bazlı doğal çöp torbasını üreterek yaptık. Sürdürülebilir çözümler sunmayı ve geleceğe dair adımlarımızı bu yönde atmayı sorumluluğumuz ve misyonumuzun ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz.
Aynı şekilde uzun yıllardır çalıştığımız Damlıca Çiftliği de kompost atık projesine katıldı. Bu da bizim için öğretici ve heyecan verici bir proje oldu.
İsmim Emin Ali Sipahi. Çiftliğimin ismi de Damlıca Çiftliği, Çatalca. Damlıca Çiftliği'nde elli dönüm üzerinde yaklaşık organik tarım yapıyoruz. Bunu şehirde evlere ve artizan restoranlara haftanın beş günü kendi araçlarımızla götürüyoruz. Damlıca Çiftliği organik bir çiftlik. Dolayısıyla burada suni gübre kullanılmıyor. Toprağı zenginleştirmenin yolu olarak kendimize biz kompost yapmayı seçtik. Kompost aslında kullanılmayan bitki artıkları, yapraklar, çimenler, dallar, bunların bir araya getirilmesiyle oluşuyor. Zamanla çürüyen bu malzemeler toprakta verimli hale geliyor. Bir noktada gübre oluyor. Toprağın daha iyi su tutmasını ve daha verimli olmasını sağlıyor. Kompost tarif olarak baktığımız zaman aslında ideal kompost karbon ve azottan oluşuyor. otuz karbon, bir azot olarak tarif ediliyor ideali. Biz bu ideal oranı tutturmakta açıkçası zorlanıyoruz. Ama mükemmel iyinin düşmanıdır deyip kompostu yapmaya başladık ve verimlilik de elde ediyoruz. Çiftliğimizde kullandığımız kompost gerçekten toprağın mineral olarak, mikroorganizma olarak, su tutuculuk olarak çok daha kuvvetlenmesini sağlıyor. Ama en önemli kısmı biz karbon ayak izi bırakmadan zaten çiftliğe geri dönen araçlarla bunu üç yüz altmış derece döndürmek istiyoruz. Bu bir model bir çalışma tabii ki, pilot bir çalışma.
Başarılı olursa pek çok kişinin de bunu yapmaya çalışacağını tahmin ediyorum.
Operasyonu özet geçecek olursak öncelikle mutfak ekibine kompost atık projesi aktarıldı. Daha sonra Damlıca Çiftliği bize dört adet kompost atık varili teslim etti. COOK da doğada çözülebilen kompost atık poşetlerini elimize ulaştırdı. M S A'nın restoran olarak biz de bu varillere meyve ve sebze kabuklarını, yumurta kabuklarını, yeşil yapraklı sebzelerin kök kısımlarını kompost atık olarak bu varillere topladık. Haftanın iki günü bu toplamış olduğumuz kompost atıkları Damlıca Çiftliği'ne teslim ettik.
Restoranda kullanılmayan sebze ve meyve kısımlarıyla kompost yapma fikri aslında yaptığımız projenin devamı anlamında. Restoranlara ve evlere götürdüğümüz ürünleri teslim ederken onlardan ters lojistikle, yani ekstra bir yakıt kullanmadan onlardaki sebze artıklarını alıp çiftlikte kendi kompostumuza karıştırıp hem kompostumuzu zenginleştirmek hem de üç yüz altmış derece bir döngü sağlamak peşindeyiz. Bunun da bir noktada öncüsü olmak istiyoruz.
Şunu belirtmek gerekir ki burada amacımız doğal çöp torbalarının standart çöp torbalarının yerini alması değil. Çünkü bu üretim aşaması pahalı ve zahmetli olan bir ürün. Burada sürdürülebilirliği konuştuğumuz asıl nokta aslında gübreleme kısmında başlıyor. Bu nedenle atıkların doğru ayrıştırılıyor olması aslında çok önemli. Şaşırtıcı bir gerçek, atıklarımızın aslında yüzde kırkı organik atıklardan oluşuyor. Aslında yapmamız gereken organik atıkları doğal gübrelenebilir çöp torbalarında, diğer atıkları ise geri dönüştürülebilir plastik çöp torbalarında topluyor olmak. Bu şekilde onların da hayat döngüsünü tamamlamış oluyorsun. Gübrelenebilir torbalarda ise bu gübre daha verimli toprak ve aslında daha verimli mahsul demek oluyor. Daha bol yapraklı ve yeşil sebzeler, daha kırmızı ve mis kokulu domates gibi de düşünebilirsiniz. Doğada çözünme hızı ile ilgili kesin bir rakam vermek çok doğru olmaz. Nem, sıcaklık gibi ortamdaki pek çok değişkene bağlı olarak farklılık gösterebiliyor. Doğaya bırakıldıktan sonra ortalama doksan yüz seksen gün arasında değişebiliyor. Fakat uygun nem ve sıcaklık sağlandığında aslında çok daha hızlı da gerçekleşebiliyor bu süreç. Gübrelenebilir çöp torbaları aynı zamanda sera gazı emisyonlarının ve karbon ayak izinin azaltılmasına yardımcı olarak iklim değişikliğinin kontrol altında tutulması için atılan adımlara yardımcı olur. Bütün bunlar aslında sadece atıkları kaynağında ve doğru ayrıştırmayla mümkün.
Zaman içerisinde biriktiğini biz burada gördüğümüz için az denilen şeylerin dahi zamanla nasıl büyük hacimlere ulaştığına şahit oluyoruz. Yani az deyip başlamamak ya da bundan ne olacak ya da ticari olarak bu ne olacak diye başlamak bence doğru değil. Çünkü buna ihtiyaç var.
Sebze ve meyvelerin kullanılmayan kısımları, çay, kahve, karton, kağıt, bunlar tekrar toprağa karıştığında suni gübrenin yerini tutabiliyorlar. Suni gübre toprağa karıştığı zaman yeraltı sularına karışıp insanda hastalığa yol açabiliyor. Topraktaki mikroorganizmaların ölmesine neden olabiliyor. Su tutuculuğunu toprağın çok azaltıyor. Çünkü giderek toprağın verimliliği düşüyor. Kompostsa bunların tamamen tedavisi gibi. Dolayısıyla çok kıymetli. Bizim burada yapacağımız çiftlikten topladıklarımız ve M S A'dan topladıklarımız bir araya koyduğumuz zaman ben bizim çiftliğimiz ölçeğinde önemli olduğunu düşünüyorum. Daha da önemlisi sürdürülebilirlik adına bunun bir pilot proje olacağını ve insanların bunu görüp takdir edeceğini, zamanla bunun üstüne düşüneceğini ve bir noktada da örnek olabileceğimize inanıyorum. M S A ile bu işbirliğine girmek bizim için gerçekten çok hoş. COOK'un desteği de çok önemli.
Dış ortam koşulları ve neme karşı direnç, esneklik, üstün kimyasal özelliklerinden dolayı elde edilen dayanıklılık gibi sebeplerle tercih edilen plastik poşetlerin ne yazık ki sadece yüzde biri aslında geri dönüştürülebiliyor. Her yıl on milyon tondan fazla plastiğin okyanuslarımıza döküldüğü tahmin ediliyor. Atıklarımızın neredeyse yüzde kırkının organik atık olduğunu düşünürsek, bunları gübrelenebilir çöp torbaları kullanarak ayrıştırdığımızda aslında plastik kullanımımızı yüzde kırk oranında azaltmış oluyoruz. Bu aynı zamanda başka ürün gruplarına da uygulanabilir bir yöntem. Biz halihazırda e, gübrelenebilir streç film, buzdolabı poşeti, market poşeti gibi ürünler de üretebiliyoruz. E, gerekli teknolojik altyapı sağlandığı takdirde bu ürünler tabii ki çok daha fazla çeşitlendirilebilir.
Kompost yapmak için restoranda kullanılan sebzelerin kullanılmayan kısımlarının değerlendirilmesi şart değil. Bunu çiftçiler de çok rahat yapabilirler. İnsanlar evlerinde yapabilirler. Evlerinde bokashi kompost yapan pek çok tanıdığımız arkadaşımız var. Onlarla da ilgili projelerimiz var. Restoranların kendilerinden çıkan sebze ve meyve artıklarını geri gönderebilecek bir çiftlik bulmaları gerekiyor. Bunun da tabii ki İstanbul'da olması lazım. Ya da bahçelerinde, yakınlarında böyle bir alanı tahsis etmeleri gerekiyor. Bizim avantajımız İstanbul'daki restoranlarla çalıştığımız için tekrar çiftliğimize bunları geri getirebiliyoruz. Herkes için pek yapılabilir değil ama restoranlarda bu işi artık kafa yormaya başlamaları gerekiyor bence.
Bu projeyle aslında topraktan başlayan gıda üretim sürecinin e, tüketimiyle beraber tekrar toprağa dönüşü için çabalıyoruz. Bu sayede gerçek sıfır atık prensibi de aslında gıda zinciri içerisinde sağlanmış oluyor. Devam eden süreçte çok keyifli, farklı ve sürdürülebilir gelecek odaklı projelerimizin olacağına inanıyorum. Bu projenin bu alanda attığımız adımlar için bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. Devamı da gelecek.
Damlıca Çiftliği de teslim ettiğimiz kompost atıkları dönüştürerek doğaya kazandırdı. Bu süreç içerisinde Damlıca Çiftliği'nde yetiştirilen tarım ürünlerini restoranımızda kullanarak kompost atık döngüsünü tamamlamış oluyoruz.